Vel akibetü lil muttakin fehvasınca bütün entrikalara rağmen, bütün keyitlere, tuzaklara rağmen encam müminlerin olacaktır. Allah'a inananlar suyun üzerine çıkacaklardır. Diğerleri yerin dibine, karına batacaklardır. Bu Allah'ın fermanıdır. Camiye gelen bunun ne demek olduğunu çok iyi bilir. Başını riyakarlık yoksa secdeye koymada, içinde nifak yoksa başını Allah'ın azameti karşısında secdeye koyan bunun manasını çok iyi bilecektir. Alem bilsin, bilenler bilmeyenlere bildirsinler ki gürültüye pabuç çıkarma niyetinde değiliz. Vücudumuzu parça parça etseler, saçlarımız adedince başlarımız olsalar, hepsini her gün birer birer koparsalar, hakikati Kur'an'ıya feda olan bu baş, sözü gibi eda ediyorum. Ehli dalalete, kefere ve fecereye teslim silah etmeyecektir.